2013 ALES Sonbahar Sözel 1. Sınav Sözel Mantık 1. Hikayenin çözümünü yapacağız. Her zamanki gibi ilk paragraf bölümünü okuyup verilen ve istenilen nedir ona bakacağız. Bir iş alımında farklı yazılım programları kullanabilen Aysun ile Bülent ileri düzey, ileri, orta ve başlangıç düzeyinde kullanabildikleri A, B, C, D, E, F ve G yazılım programlarına ilişkin kim bilgiler şu şekildedir. Şimdi baktığımız zaman iki kişi var. 3 ayrı seviye var ve 7 tane yazılım programı var. Yazılım program. Şimdi bu tür sorular ÖSYM'nin en çok sorduğu soru tipi. İki kişi verir veya iki ayrı bilet verir, uçak verir, şehir verir. 3 farklı taşıt verir, iki ayrı taşıt verir. 7 ayrı kişi verir, program verir, bilgisayar verir. Ama çözülen tablo tipi en çok çıkan soru tiplerinden biri bu. Şimdi ben bu 7 yazılım programını sabitleyip altlarına da hangi kişi ise onu, hangi seviyesi onu yazarsam sonuca ulaşabilirim. Ancak şöyle bir tablo her zaman daha iyidir. Şimdi elimde kaç kişi var? Aysun ve Bülent. Aysun ve Bülent. Şimdi bunlar ileri, orta ve başlangıç seviyesinde programlar biliyorlar. Şimdi bu şekilde bir tablo yapıp, yani bir tarafa iki kişiyi, bir tarafa 3 seviyeyi yazılım programını da içe dağıtırsam sonuca ulaşırım. Şimdi hemen, hemen önermelere geçiyoruz. Aysun 3 yazılım programı, Bülent 4 yazılım programı kullanabilmektedir. Şimdi Aysun 3, Bülent 4 diyoruz. C ve E yazılım programları başlangıç düzeyinde, B yazılım programı ileri düzeyde kullanılmaktadır. Şimdi ben C ve E'yi Aysun'a ve Bülent'e mi yazacağım bilmiyorum. Ancak şunu biliyorum. C ve E başlangıç düzeyinde. Yani şuraya yazdığım bu bölümden birine gelecek. Ancak kesin bilmiyoruz hangisi. Şimdi B neydi? B de ileri düzeydi. Şimdi B de burada, ancak Aysun mu Bülent mi bilmiyoruz. Ancak ileri olduğunu biliyoruz.
Bülent orta düzeyde yalnızca D yazılım programını kullanmaktadır. Yani Bülent orta düzeyde sadece D var. Bunu yazdık. Aysun'un başlangıç düzeyinde kullandığı iki yazılım programından biri F'dir. Şimdi başlangıçta Aysun iki tane varmış. Biri de F. Şimdi hemen devam ediyoruz. Yazılım programlarından ikisi orta, ikisi ileri düzeyde kullanılmaktadır. O zaman başlangıca kalan da 3'tür. Bunlara şimdi şöyle baktığımız zaman bu üçünün ikisi Aysun'da ise bir tanesi Bülent'te diyoruz. Orta düzeyde iki tane toplam varsa Bülent bir tanesi var. Bir tane orta düzeyde biliyorsa o zaman Aysun da bir tane yazılım programını orta düzeyde biliyordur. Yani ikisinin toplamı 2 oldu. İkisinin toplamı 3 oldu. Şimdi Aysun'un zaten 3 tane vardı ve 3'ünü de bulduk. Demek ki Aysun ileri düzeyde hiçbir programı almamıştır. Bülent'in ileri düzeyde 2 tane olmuş oluyor diyoruz. Bundan sonra yapacağımız şey devam etmek. Şimdi o zaman B nereye gelmiş oluyor? B de Bülent'e gelmiş oluyor. 2 tane ise. Şimdi devam ediyoruz önermelere. B ile C yazılım programlarını aynı kişi kullanmaktadır. B'yi kim kullanıyor? Bülent. O zaman C'yi kim kullanacak? C'yi de Bülent kullanıyor. E nereye kaldı? E de başlangıç seviyesinde Aysun'a kalmış oldu. Şimdi ben baktığım zaman burada A ve G eksik kalanlar. Tablomda A ve G yok. O zaman ben A ve G'yi yani derim ki şöyle bir ok yapsam A ve G şöyle yer değişebilir diyorum. A ve G. Biraz olmadı gibi. Şöyle kalsın daha iyi. Yani G Bülent'te olursa ileri düzeyde, Aysun'da olursa orta düzeydedir.
A yazılım programı Aysun'da olursa orta düzeydedir. Bülent'te olursa ileri düzeyde olacaktır diyoruz. A yazılım programı. Ve 7 kişiyi dağıttık. Şurayı silelim. Şurası daha dikkat dağıtır. Şurası boş diyelim sadece. Daha mantıklı. Boş. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey direkt sorulara geçmek. 39. soruya bakıyoruz. A, B ve G. Yukarıda verilenlerden hangileri Bülent'in ileri düzeyde kullandığı yazılım programı olabilir? Şimdi Bülent'in ileri düzeyde kullanabildiği yazılım programları neresi? Şurası. Çünkü neresi ileri düzey? Kim için istiyoruz? Bülent için. O zaman diyoruz ki A, G ve B. Yani baktığımız zaman üçü de olabiliyor. O zaman diyoruz ki D şıkkı 1, 2 ve 3 diyoruz. 40. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki yazılım programlarından hangisi kesinlikle aynı kişi tarafından kullanılmaktadır? A ile E'ye bakıyoruz. Kesinlikle aynı yok. D ve E'ye bakıyoruz. Farklı kişi. B ile D'ye bakıyoruz. B ile de aynı kişi. İkisi de kesin olarak Bülent tarafından diyoruz. Yani 40. soru cevabı C oluyor diyoruz. Son soruya bakıyoruz. 41. soru. A yazılım programını Aysun kullandığı biliniyorsa. Şimdi Aysun A'yı kullanıyorsa orta düzeyde kullanıyor. G de Bülent'e kalmış oluyor ileri düzeyde. Şimdi devam ediyoruz. E yazılım programı Bülent kullanmaktadır. Hayır, yanlış. Kesin doğru arıyoruz. C yazılım programını Aysun kullanmaktadır. Hayır, Bülent kullanıyor. E ile G yazılım programı aynı kişi tarafından kullanılmaktadır. E ile G farklı kişi oluyor. Aynı kişi olmuyor. A yazılım programı ileri düzeyde kullanılmaktadır. A yazılım programı hayır, A'yı Aysun kullanıyor. Orta düzey oluyor. Bülent'in ileri düzeyde kullandığı yazılım programlarından biri G'dir. Evet, doğru. Şimdi ben ne dedim? A yazılım programı Aysun'da ise ortada. O zaman G nerede kalmış oluyor? İleri düzeyde ve kimde? Bülent'te. Yani Bülent'in ileri düzeyde kullandığı yazılım programlarından biri G olmuş oluyor. Yani bu sorunun cevabı da E diyoruz. Soru da bu kadar.